Allah şükür iyiyiz. Daha iyi olacağız. Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz. Allah şükür, sizleri sormalı. Yine zorlu bir yola çıktık elbette ki. Ee, bu yol kolay değil. Biz hep zoru sevenlerdeniz. Ee, ama çıkışta da bir slogan belirledik biz. Genel başkanımızdan ilham alarak. Sen de inan Samsun dedik. Çünkü biz gönülden inandık. Eğer Samsun'a da bu İYİ Parti'nin çıktığı hür ve müstakil ve seçmenin önüne açı, açmayı planladığımız üçüncü yolu gösterebilirsek, bu farkındalığı arttırabilirsek, ben inanıyorum ki, gönülden inanıyorum ki başarı bizim için uzak değil. Hem ilçe bazında, başkanımın söylediği gibi, hem de büyük şehir bazında. Takdir edersiniz genciz, enerjimiz var, motivasyonumuz var. Ee, bizi gören, dokunduğumuz insanların da hissettiği gibi samimiyetimiz, halis niyetimiz de ortada. Uzman ekiplerimiz, uzman kadrolarımız var. Çok iyi projeler hazırladık. Samsun'un çünkü neye ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Samsun'un neye ihtiyacı var biliyoruz. Bu noktada bütün çalışmalarımızı da tamamladık demeyeceğim. Hala sürüyor çünkü sürekli gelişen bir projeksiyon var önümüzde. Ee, lakin biz bunların hepsini hakkıyla yapmaya muktediriz. Hem partimizin ekipleriyle hem de kendi vizyonumuzla. Dolayısıyla hem dualarınıza hem desteklerinize ihtiyacımız var. Ben e, Samsun'un geliniyim ama esasında Bafra'nın geliniyim. E, e bir de Serde bir mubadillik var. Yine genel başkanımızın topraklarından. Dolayısıyla biz drama pirinci gibiyiz. Çok sabırlıyız. Şiştikçe şişeriz. E, bu sabırla, bu inançla, bu enerjiyle Bismillah dedik. Koşmaya başladık. Bismillah dediğimiz yer Bafra. Biz daha sahaya yeni indik. on dokuz Ocak'ta lansmanımız yapıldı. E, o yüzden e, bu kendime de, kendimi de ait hissettiğim bu memlekette e, Bismillah demenin onurunu yaşıyorum aslında. E, çok da kuvvetli bir, e, çok şükür ilçe başkan adayımızı belirledik. Bu yolda onunla yürümek benim için de bir şeref. Dolayısıyla hem Hamdi Başkan'a hem de bana olan desteklerini bütün Bafra'nın halkından elbette ki istiyoruz. Teveccühlerini bekliyoruz. Bu noktada da e, en büyük, en etkin S T K'lardan birinde Sanayi Odası'ndayız. Başkanımızın da biliyorum çok kuvvetli bir etkisi var Bafra üzerinde.
Hayırlı olsun inşallah diyoruz biz de.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum bizi kabul ettiğiniz için.
Hayırlısı olsun diyelim.
Biz burada olmaktan yana çok mutlu, onurlu ve gururluyuz. Çok teşekkürler.
Beraber dönem dönem siyasi çalışmalar yaptık. Bizi çok onur ettiniz, sahip çıktınız, zaman zaman taçlandırdınız, hayatımızda görmeyeceğimiz güzellikleri yaşattınız. Onu Bafralı bize verdi. doksan dört yılında, doksan dokuz yılında, iki bin dört yılında Çok muhtelif, belki farklı sahalarda hemen hemen hep beraber yürüdük. İstiyoruz ki Bafra'mız da bu bugünkü bulunduğu noktadan Samsun'un Çarşamba bölgesi gibi parlayan bir yıldızı olsun. Bunda üzülüyoruz. E, Bafra şimdi insanıyla, potansiyeliyle, e, ovasıyla e, Samsun'umuzun en ciddi, en verimli ilçelerinden biri. Ama şuna çok üzülüyorum. Samsun'da siyasi, ticari olarak da maalesef Bafra'nın bir ayağı eksik duruyor. Memleketinin problemlerini bilen, tespit edebilen, hiçbir zaman tepeden bakmayan, onun gönüllülüğüyle beraber, gönül dokunuşlarıyla beraber bugüne gelmiş. Eğer ben adıma konuşuyorum, ben ne falan sülalenin bir çocuğuyum, ne falan sermayenin bir çocuğuyum. Beni bu toplum Hamdi Yıldız olarak getirip bu konuma konuşlandırmış, oturtturmuşsa ben bunu Bafralı'ya borçluyum. Hiçbir zaman da bundan imtina etmem, gocunmam. Biz Bafra'daki sanayicimizin, iş adamımızın, esnafımızın, Bafra'nın e, diğer problemleriyle beraber projeler ortaya koyulacaktır. Problemlerini çözerek Samsun'daki hak ettiğimiz yeri almak istiyoruz Sayın Başkanım. Hepinize bu duygu ve düşüncelerle teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Samsun son yıllarda ciddi anlamda ivme kazanmış bir şehir. Samsun'un ivmesine ne yazık ki Bafra yetişemedi. Bafra'dan da siyasal kanatta, yönetim noktalarında bizim temsilcilerimizin olması şarttı. Bu konuda geri kaldığımız için Çarşamba bizden belki daha ileri geçmiş olabilir ama biz burada ilçe ayrımcılığı yapmayalım. Sadece şehrimize bakalım. Başkanım, öncelikle senden ricam Bafra'yı denizden buluşturalım bak. Bu şehir bir deniz şehri. Bizim insanlarımız deniz şehri olduğunu unutmuş.
Aynen.
Bakın neresi deniz kenarı diyorlar? on dokuz Mayıs yakakent.
Yakın.
Hayır. Bafra bizim burada güzel köylerimiz var deniz kenarında. Bunlardan bir tanesi Koşuköy'ü. Diğeri hemen karşısında Fener. Mükemmel denizi var, kumsal. Buna bir proje yapın. Başkanım size de söylüyorum aynen.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bafra'nın buna her şeyden önce ihtiyacı var. Bir deniz şehrine çevirelim. Artı hal projelerimiz gerçekleşmedi. Hal noktasında işte temsilci arkadaşlarımız da burada. Hal problemimizi acilen çözmemiz lazım. Samsun'un şu anda tarım şehri, tarım ilçesi Bafra. S R O S B'miz bitmek üzere. Burada belirli bir yol ihtiyacımız var. Yolumuz kaldırmıyor.
Var, var, var.
Tek şeritli bir yol var. Yolun yan tarafı normal işte sayfi alan gibi yapılmış.
Çok ciddi problemler var.
Ben o yoldan tırları geçireceğim.
Evet.
Benim vatandaşım orada dinlenecek. Böyle bir şey olamaz. Değil mi Sayın Başkanım? Burada da bir yol ihtiyacımız var. Özellikle bunları da gündeme alın.
Evet, buradayız.
Arkadaşlarsınız.